Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta internet kafemizi geliştirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şehrimizdeyiz ve internet kafemizi en güzel şekilde geliştiriyoruz. En son 3 bilgisayara çıkartmıştık ve artık müşterilerden daha güzel paralar kazanabileceğiz. Bu sayede arkadaşlar artık yeni oyun konsolları da alabiliriz.
Tamamdır, bu bilgisayarda kötü oyunlar yok. Çok güzel oyunlar, eğlenceli. Ula güvenlik kardeş, sen içeriye bedava adam alıyor musun ha? Bedava adam alıyorsan ben içeri gireceğim. Hadi görüşürüz, ben giriyorum, tamam mı? Bedava gireceğim, haberin olsun, içeride bilgisayar oynayacağım. Ala girebilir miyim acaba?
56 dolarımız var arkadaşlar, çok güzel bir şekilde. Şimdi para kazandığımız anda yeni konsollar almaya başlayabiliriz. Müşteriler bugün bayağı bir az arkadaşlar. Akşam olmak üzere gerçi ama gördüğünüz gibi bayağı müşteri az.
İşte böyle. Biz de böyle geziyoruz. Ne yapalım? Fakiriz ama salak da değiliz. <laughs> Çok güzel, tamamdır.
Müşterileri beklemesi birazcık zor olabiliyor arkadaşlar. Şimdi bunları bekleyelim. Yeni bilgisayar alacağız ve para kazanıp internet kafemizi yükseltmeye devam edeceğiz.
Şu bilgisayarı hackleyelim de patlasın. <laughs> Patlasın, hackleyelim bu bilgisayarı.
3 tane bilgisayara çıkması da çok iyi arkadaşlar. Bakın aha yeni müşteri de gelmiş. Bir dakika, şimdi şu müşteriyi de onaylayalım. Zaten diğer müşteriler kalkıyor arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde bunu da onaylayalım. Tamamdır, bir dakikalık oturmuş zaten. Çok iyi. Hızlı bir şekilde yemek de istiyorlar ama yemek verecek paramız da yok.
Şu kodu da yazalım, bu kodu da yazalım. Çok güzel. <laughs> Tamamdır, şunu da yazalım. Hackleyelim burayı, bir güzel patlasın.
Yemek de bayağı fazla var arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Evet, zaten bu şehirdeki bütün ele geçirecek her yeri ele geçirdiğimiz için artık gerek de yok. Şuna baksanıza, bütün her yeri de ele geçirdik. Sadece para kazanıp güzel eşyalar kazanmamız gerekiyor. Evet, müşterileri beklemesi birazcık sıkıcı olabilir arkadaşlar. Sadece onlardan para kazanmayı bekliyoruz ama para kazandıkça da yükseltmeye devam ediyoruz. Çok iyi. Oo, hiç müşteri kalmamış. Şuna baksanıza. Şurası bomboş arkadaşlar. Bir tane bile müşteri yok. Ah be, neden müşteri yok ki?
Gel seninle internet kafeye gidelim de bir CS atalım, VS atalım, ne güzel.
Müşteri kalktı. 364'ümüz oldu. Çok iyi. Evet. Aha. Dayı oturmuş arkadaşlar. Dayıya bir hemen masa açalım şöyle. Oo, diğer masayı da onaylayalım. Aha, ikisini de onaylayamadık. Neden onaylayamıyoruz? Olamaz. Bozuldu. Olamaz arkadaşlar. Aha. Bilgisayarları onaylayamıyoruz. Şundan onaylamayı deneyelim bakalım. Aha, onayladık, tamamdır. Bu bilgisayardan onayladık. Tablet çalışmadı bir anda arkadaşlar. Şimdi şu bilgisayar patlamış. Hemen şunu tekrar dizelim. Evet. Acaba bu patladığı için mi? Şöyle hızlıca şunu buraya koyacağız. Şunu koyacağız. Müşteri kaybetmeyelim. Tamamdır. 364'e masa alamayız hala arkadaşlar. Bizim masa almamız için hızlı bir şekilde hemen ne yapmamız gerekiyor? Birazcık daha kazanmamız gerekiyor.
He, şu bilgisayara bir bakalım ya. Hiç anlamam da böyle şeylerden de merak ettim. <laughs> Eğlenceliymiş, şunu da yapalım, bunu da yapalım. Size istiyorsanız birazcık nasihat veririm yeğen. Nasihatlar vermek bizim işimiz yeğen. Gelin buraya, nereye gidiyorsunuz yeğen? Abiciğim bir gün ben de bilgisayar oynayacağım ama önce hamburger yemem gerekiyor gerçekten.
364 çok iyi arkadaşlar. Tamamdır. 364'ten birazcık daha güzel para kazanırız. Akşam olmuş.
Sen kalksana oradan dostum, ben oturacağım oraya. Hadi kalk bakalım diyorum sana. Savaş kavga çıkartacağım yoksa.
İyice hava karardı arkadaşlar. Müşteriler kalktı mı? Müşteriler kalksın hızlı bir şekilde arkadaşlar. Hemen 2 dakikası var. Onu onaylamayalım. Aynen, bunu onaylamayalım arkadaşlar. Çok iyi. Tamamdır. Bu müşterilerin parası geldikten sonra internet kafeyi kapatalım arkadaşlar. Gidip bir güzel yatalım. Evet. Çok iyi. 3 tane 4 tane bilgisayara çıkacak arkadaşlar. 2 dakika bekleyelim onları. Evet, içeri girmek mi istiyorsunuz acaba? İçeride bilgisayarlarımız şu anda müsait değil. İnternet kafeyi kapatıyorum.
Güvenlik abicim. Sen nasılsın bakalım, iyi misin ya? Çok iyi.
Kimse oturmasın. İnternet kafeyi kapatıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle hızlı bir şekilde kapatalım arkadaşlar. Artık internet kafeyi kapatabiliriz. Tamamdır. Müşteri içeride hiç kalmadı. Şu çalış... Oo, 952. Yarın yapacak çok işimiz var. Hemen hızlı bir şekilde gidip yatabiliriz. Evet, müşteriler sayısı bayağı az arkadaşlar bugün. Yarın olduğunda yeni müşteriler gelir zaten. Şöyle hızlıca hemen yatalım. Evet. Çok güzel bir şekilde şimdi bilgisayar sayısını artırmaya devam edeceğiz arkadaşlar ve sayıyı iyice artıracağız. Aynen, şuradan şöyle hızlıca bir çıkalım. Artık çok iyi paralar kazanıyoruz arkadaşlar. Yemek de yedirebiliriz. Baksanıza şuna, içeride 3 bilgisayar var ve yemek yedirdikçe daha fazla kazanıyoruz.
Abicim sen hiç bilgisayar oynadın mı? Gel buraya. Güvenlik kardeş. Buradan içeri girmek serbest mi? Geceleri özel olarak bedavaya bilgisayarlardan oynamak isterim izin verirsen. Seninle anlaşabiliriz. Ben de sana eğer para kazanırsam bir gün paradan veririm, merak etme, anlaşalım.
952 arkadaşlar, şimdi 952'ye şunlardan 2 tane alsak 420 420. Ama bunlardan almayalım. Bunlar zaten az para kazandırıyor ve yemek yemiyorlar. Biz bilgisayar masası alacağız. Bir tane bundan, bir tane şundan alalım arkadaşlar. Bir tane kasa. Oo, dördümüz kaldı. Şu internet kafeyi bir açalım, para kazanalım arkadaşlar. Hemen müşteriler bir gelsin. Para kazanacak paramız kalmadı. Bir dakika. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan 3 tane parça aldık. İnternet kafeyi bayağı bir büyütmeye başladık. Evet. Onaylayalım hemen, bir dakikalık oturdu arkadaşlar. Çok iyi. Tamamdır. Şimdi Steve geldi oturdu. Steve de otursun. 4 dakikalık oturdu. O da çok güzel. Aynen, onu da onaylayalım. Oo, çok iyi. Şuraya da bir tane daha masa. Aha, 4 dakikalık oturdu. Onu bir onaylayalım. Şuraya bir tane şöyle koyalım arkadaşlar. Şunu koyalım. Bir tane de bilgisayar kasası koyalım. Tamamdır. Çok güzel arkadaşlar. İyice artırmaya başladık.
Oo, yemek istiyorlar ama 4 dolarla hiçbir türlü yemek yediremeyiz onlara. Şuna baksanıza. Evet, müşteri de zaten etrafta yok.
Bak kardeş, iki kişinin bildiği kesinlikle sır değildir. Ula oğlum ben iki kişi değilim, ben tek kişiyim. Bana 50 kuruş verirsen internet kafede oynayacağım. Şurada 2 dakika eğleneceğim diyorum sana. Biz madalya takarız, sözümüzü dinlemeyene de racon kesmeyiz. Sana da racon kesmeyiz, biz asla racon kesmeyiz. Mutluluğu senden öğrenecek de değiliz.
102'miz var arkadaşlar, çok güzel. Bu müşterileri beklersek zaten bayağı zaman geçer. Şuna baksanıza, 2 dakikası var bunun. 2 dakika bunun var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok iyi. Müşteriler bir an önce kalksın, bunların parasını kazanacağız. Evet, muhteşem şekilde tamamdır. Üst kata zaten bilgisayar dizmeye başlayamayız. Çünkü zaten daha buraya bilgisayar dizemedik.
Duygu güçsüzlerin sığınağıdır, bunu sakın unutma. İki kişinin bildiği de sır değildir. Sen bana akıl mı veriyorsun? Ben zaten her şey benden sorulur. Bana eğer güldürmek istiyorsan beni ölümle tehdit et o zaman.
Yukarı kata da güzel sistemler yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde müşterilerin hepsini onayladık zaten. Oo, 2 dakikalık oturmuş müşteri. Aha, Polat abi sen mi geldin? Bir dakika hemen onaylayalım arkadaşlar. Tamamdır, sen de oynayabilirsin. Şu müşterilerden de güzel para gelince 3. bilgisayarı galiba dizeceğiz arkadaşlar. Hatta 4. bilgisayar, doğru. O müşterilerden de para gelince 4. bilgisayar dizebileceğiz.
Dostun dostumdur, düşmanın düşmanım.
Müşteriler her yerde arkadaşlar. Müşterilerden para kazanmayı bekliyorum. Çünkü para kazandıkça internet kafeyi yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde müşterilerin kalkmasını bekliyorum. Evet. Bankada zaten paramız yok değil mi? Aynen, şöyle bankaya bir bakalım. Bankada paramız da yok. Tamamdır. Çok iyi arkadaşlar.
He, kimlik kontrolü yapıyorum, ver bakalım kimliğini. Sen burada ne arıyorsun söyle bana bakalım. Hadi bakalım ver her şeyini söyle diyorum sana. İki kişi konuşuyorsunuz. İki kişinin bildiği sır değildir. Herkes kendi başına takılması gerekiyor. İki kişi sırlı olmaz. Yeğenlerim size nasihat vereyim mi yeğenlerim? Gelin buraya, kaçmayın yeğenlerim benden. Ben size çok güzel bir sır vereceğim yeğen.
Arkadaşlar şu kazandığımız paraya baksanıza, 1000 dolarımız oldu. Gerçekten çok iyi. Müşterilerden muhteşem şekilde para kazanıyoruz arkadaşlar. En güzel şekilde şimdi şöyle hızlıca şurayı tamamlayabiliriz. Evet. Oo, müşteri 2 tane 4 dakikalık oturdu. Artık bunlara yemek bile yedirebilecek gücümüz var. Bir dakika, bunlara yemek yedirelim. Aynen, onaylayalım arkadaşlar. Şimdi bunlardan iki güzel şekilde yemek de yiyecekler şimdi birazdan. Bakın, bir tanesi yedi, diğerine para yetmedi. Ah be, olsun ama 2000 dolar bile kazanabiliriz. Çok iyi gerçekten. Çok güzel. Müşterilerden para kazanacağız ve yeni bilgisayarımızı dizmek için şimdi neye ihtiyacımız var? Bir tane mouse, klavye, monitör. Hemen alalım arkadaşlar. Aynen şuradan. Evet, mouse alırız. Klavye alamayız. Aldık mı acaba? Gidip bir bakalım arkadaşlar.
Aynen, ikisini de aldık, tamamdır. Bilgisayar sistemimizi bayağı bir güçlendiriyoruz. Şuna baksanıza, şuraya bir tane klavye, bir tane mouse. Monitör kaldı. Şunlardan zaten para her türlü geldiği anda monitörü kazanacağız.
Tavuklar gıdaklıyor, gıt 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 gıdak. Oo ne güzel ne güzel, paralar gelsin paralar gelsin, şundan da alalım, inek de alalım, horoz da alalım, çok iyi.
Müşteri hiç yok neredeyse arkadaşlar. Şuna baksanıza, burası tamamen bomboş oldu. Neden böyle bir şey oldu anlamadım. Olamaz böyle bir şey. Şuna baksanıza, burası tamamen bomboş arkadaşlar. Burası bayağı kalabalık oluyordu. Müşterilerin hepsi yukarı kata çıkmaya başladı. Acaba biz sadece yukarı katta mı yaşasak? Ama orada yatak yok ki. Mecbur aşağı kata inip otele gidiyoruz yatmak için. O yüzden aşağı katı dizmesi daha mantıklı. Hem de müşteri de zaten oturuyor arkadaşlar. Bilgisayarları bekliyoruz. Müşteriler kalkana kadar bir bekleyelim. Evet, 2 dakikası var. İkisini de aynı anda onayladık arkadaşlar. Paramız hiç olmadığı için onları bekliyoruz.
He, sen niye böyle değişik maskeler takıyorsun? Aha, sen de değişik maske takmışsın. Sizi yasaklıyorum, çıkartın diyorum. Bana öyle değişik şeylerle gelmeyin diyorum size. Bak yasakladım, hapise atarım sizi. İtaatsizliğin raconunu biz koymadık ama biz uygularız. Biz raconda kesmeyiz, madalya takarız. He yeğenim gel bağım ya, canım sıkıldı. Şöyle bir gideyim, buraya doğru gideyim, ne yapayım.
Ben gerçekten milyarderim. İstesem bu internet kafeyi satın alabilirim. Satın almaya gidiyorum ben.
Müşteriler hala kalkmadı mı arkadaşlar? Akşam oldu, müşteriler hala kalkmadı. Şuna baksanıza. Evet, ama çok iyi paralar gelecek gerçekten. Aynen, şu bilgisayarı buradan kaldıralım. Biz neden buraya koyduk ki? Bir dakika. Bu bilgisayarı şuraya koyalım arkadaşlar. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde bir tanesini buraya, kasayı buraya, klavyeyi buraya. Çok güzel, eksik parça da kalmadı, tamamdır. Bunu da fulllediğimiz anda 3 tane bilgisayarımız olacak. Evet, akşam oldu, hemen gidip yatmamız da gerekiyor. Hadi bakalım, sizden sonra internet kafeyi kapatıyorum. Başka müşteri kalmadı zaten. Oo, 1383. Çok iyi arkadaşlar, tamamdır. En güzel şekilde şimdi artık şurayı şöyle hızlıca kapatalım internet kafemizi arkadaşlar. Hemen gidip yatıp uyuyalım. Yarın bilgisayar sistemini fullüyoruz. Evet, çok iyi. Hemen gidip şuradan bir güzel yatalım.
Dön bak arkana yeğen. Arkana dön bak diyorum sana.
Şöyle hızlı bir şekilde yatabiliriz. Evet, şöyle bir güzel yatalım arkadaşlar. Sabah olduğunda bilgisayarı hemen diziyoruz. Zaten paramız artık çok fazla var. İkinci bilgisayar sistemini hemen dizeriz bile. Aynen. Bayağı müşterilerden para kazanmaya başlayacağız. Şimdi internet kafeyi açmadan önce arkadaşlar şöyle hızlıca bir gidelim bakalım.
Dön bak arkana yeğen. Kimler geldi kimler geçti. Gel buraya yeğenim.
Şimdi şuradan arkadaşlar modeme hemen bir bakalım. Modem şurada. Oo, 100.000. Aynen, 100.000 kazanması en kolayı arkadaşlar. 100.000'i her türlü kazanırız. Şöyle bir tane monitör aldığımız anda işlem tamamdır. Evet, bine de yeni bilgisayar sistemini her türlü dizeriz. Çok iyi. Şimdi şuraya bir tane şöyle monitörü koyarsak 3 tane. Bir tane masa alabiliyor muyuz? Onu bir deneyelim.
Aynen, bir tane masa, bir tane sandalye, bir tane kasa, monitör alamıyoruz. Evet, internet kafeyi açalım o zaman, müşterilerden bir güzel para gelmeye başlasın. Tamamdır. Şöyle hızlıca hemen şunları bir alıp dizelim arkadaşlar.
Zenginlik gelip geçicidir yeğen. Zenginlik her zaman gelip geçer yeğenim. Dayı ben zengin değilim ki, ben milyarderim milyarder.
İnternet kafenin raconunu biz koymadık ama biz uygularız. İnternet cafe raconu uygulamaya gidiyorum.
Şu bilgisayarları şuraya bir dizelim arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde şöyle. Yan koysak acaba buraya sığar mı? Aynen oluyor, tamamdır. Şöyle hızlıca şuraya da bir tane kasa. Çok iyi. Şu müşterileri bir onaylayalım arkadaşlar. Şöyle bir tane bunu, bir tane bunu. Oo, müşterilerden paralar gelmeye başlasın. 1000 dolar geliyor artık.
<laughs> Şu bilgisayarı hackleyeyim de bir patlasın. Dur bakayım şuraya da hackleyelim, buraya da şöyle yapalım. Çok güzel, bu bilgisayarı hackleyeceğiz.
Bir şey satın aldığımız anda arkadaşlar paramız hemen bitiyor ama müşterilerden artık 1000 dolar gelmeye başlıyor. Aha, yeni müşteri oturmuş. Onu da bir onaylayalım. Çok güzel. Tamamdır. Müşteri bugün biraz fazla, bakın orada müşteriler var. Burada müşteri var arkadaşlar. Şurada müşteri var. Müşteri sayısı bayağı fazla. Bugün gerçekten bayağı fazla müşteri var arkadaşlar. O müşterilerin hepsinden faydalanıp paramızı kazanmamız gerekiyor. Müşterilerin hepsini onayladık arkadaşlar zaten. Tamamdır. Müşterilerden gelen parayla şu bilgisayarı dizersek 4'e çıkar artık arkadaşlar. Oo, 176'mız oldu. Hemen yemek mi yedirdik acaba? Yemek aldılarsa arkadaşlar çok iyi. Aşçıların süresi bitince onlara para ödeyemeyeceğimiz için bekleyeceğiz artık ama şu güvenliği her türlü almamız gerekiyor.
Abiciğim biliyor musun? Ben şimdiye kadar hiç bilgisayara daha oturmadım. Sadece hamburger yemek için etrafta geziyorum. Ve yeğen her zaman son sözü alın yazısı söyler.
Aslında biraz fazla para kazansak, bankaya da para yatırsak arkadaşlar çok iyi olabilir. Bu sayede muhteşem şekilde arkadaşlar orada da para birikebilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşemce arkadaşlar internet kafemizi geliştirmeye devam ediyoruz ve bilgisayar sayımızı 4'e çıkarttık. Böylece arkadaşlar artık daha da gelişeceğiz ve daha fazla paralar kazanmaya başladık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.